Bu parfüm sizi gerçekten deniz kıyısına götürecek. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün sizlerle Salvatore Ferragamo'nun Acqua Essenziale parfümünü incelemek istiyor ve notalarından başlıyor. Üst notalarında nane ve limon yaprağı bulunuyor. Kalp notalarında deniz notaları, lavanta, biberiye ve sardunya bulunuyor. Temel notalarında ise vetiver, misk, silhat ve laden bulunuyor. İsterseniz hemen açılışımızı yapalım arkadaşlar. Muhteşem. Gerçekten muhteşem kokan bir parfüm. Yani şu ana kadar arkadaşlar bir sürü akuatik parfüm denedim. İşte deniz notası olan parfüm denedim. Ama bunun kadar gerçekçi bir deniz havasıyla karşılaşmadım arkadaşlar. Yani koklar koklamaz sizi böyle bir sahile götürüyor gerçekten. O böyle tuzlu deniz havasını alabiliyorsunuz ama çok tuzlu da bir parfüm değil. Yanınızda böyle meyveli, naneli bir kokteyl olduğunu düşünebilirsiniz. Onun da böyle hafiften kokusunun geldiğini düşünün. Hafiften tatlılığının geldiğini düşünün. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten harika bir kokusu var. Ben çok beğendim. Ve işin ilginç tarafı çok doğal bir koku. Yani hiçbir şekilde sentetik bir nota almıyorsunuz. Koku çok doğal geliyor. Bu neden ilginç diyorum? Çünkü bu parfüm uygun fiyatlı bir parfüm arkadaşlar. Piyasadaki standart tasarımcı parfümlerden üç kat daha ucuz ve buna rağmen oldukça doğal bir kokusu var. Peki kokusunun bu kadar güzel olması ve aynı zamanda fiyatının bu kadar uygun olması bu parfümü mükemmel bir parfüm yapıyor mu? Ne yazık ki hayır arkadaşlar yine. Çünkü ucuz etin yahnisi yine bu parfüm de kalıcılık ve yayılım konusunda çok başarısız bir parfüm. Benim tenimde arkadaşlar kalıcılığı beş saat kadardı. Hani o belki bir yere kadar kabul edilebilir ama yayılımı da çok yüksek değil. Yani ilk sıktığınız zamanlarda böyle yaklaşık bir dirsek mesafesine kadar kokuyor diyebilirim. Ama iki üç saat sonra hızlı bir şekilde teninize yaklaşıyor ve ancak yanınızda bulunan kişiler parfümün kokusunu alabiliyor. Bu anlamda performansını oldukça zayıf buluyorum ben bu parfümün. Aslında performansı iyi olsaydı benim için böyle sekiz sekiz buçuk puan verebileceğim bir parfümdü. Çünkü gerçekten kokusuna bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir kokusu var.
Ama performansı nedeniyle ben bu parfüme on üzerinden ne yazık ki altı buçuk puan veriyorum. Çünkü kalıcılık ve yayılımı çok iyi olmayan parfümlere yedi ve üstü puan vermek çok fazla istemiyorum. Nautica Voyage parfümünde olduğu gibi arkadaşlar, bu parfümde de fiyat konusunda dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bu parfümün fiyatının uygun olduğunu söyledik ama parfümün fiyatı özellikle stok durumuna göre çok değişiklik sergileyebiliyor. Aslında bu parfümün ülkemizdeki kabaca konuşursak satış fiyatı elli dolar gibi bir paraya karşılık geliyor. Dolayısıyla alacağınız zaman buna dikkat edin. Eğer bu fiyatın çok üzerinde bir fiyata satılıyorsa anlayın ki stokları bitmiş olabilir. O yüzden parfümün fiyatını yükseltmiş olabilirler. Ama gerçekten stok problemi yaşanmadığında, bu parfüm ülkemize bol miktarda girdiğinde fiyatı düşebiliyor. Dediğim seviyelere iniyor. Hatta çoğu zaman da indirime girebiliyor arkadaşlar. Bazen söylediğim fiyatın yarısına bile bu parfümü alabiliyorsunuz. Dolayısıyla fiyat konusunda eğer bu parfümü almayı düşünürseniz mutlaka bu dediklerimi göz önünde bulundurun. Ben açıkçası bu parfümün tam şişe alınmasını çok fazla önermiyorum. Yani performansı düşük bir parfüm. Ama bu şişeyi aldığıma pişman değilim. Yani günde bunu bir dekanta da doldurdum ve yanımda götürüyorum bu parfümü sıktığım zaman arkadaşlar. Böyle sabahleyin sıktıysam eğer öğleden sonra bir kere daha tazeliyorum ve o şekilde kullanmaya devam ediyorum. Bu tabii birazcık sıkıcı bir durum. Keşke buna gerek olmasaydı ama parfümün kokusunu o kadar beğeniyorum ki performansı kötü olsa bile arkadaşlar üzerimde koksun istiyorum. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Size de arkadaşlar hani şişesini alın diyemem ama mutlaka denemenizi isterim. Yani mesela bir dekant siparişi veriyorsanız yanında bu parfümü de küçük bir mililitre şişe olarak sipariş verebilir ve kokusuna bir bakabilirsiniz. Zaten çok pahalı bir parfüm olmadığı için dekantını da ucuz olarak alabilirsiniz. Ben mutlaka koklamanızı isterim. Çünkü yani sadece üzerinize sıkmak için değil arkadaşlar. Arada sırada böyle keyif olsun diye koklayabilirsiniz. Çünkü gerçekten koklar koklamaz sizi deniz kıyısına götürebilecek, bir anda havanızı değiştirebilecek bir kokuya sahip. O anlamda takdir ettiğim parfümlerden bir tanesi, her ne kadar düşük bir puan versem de. Bu arada videoyu sonlandırmadan önce söylemek isterim ki bu parfümün tasarımcısı Alberto Morillas arkadaşlar. Kendisini belki tanıyorsunuzdur. Armani'nin Acqua di Gio serisinin yaratıcılarından biri. Çok önemli bir parfüm tasarımcısı ve koku güzelliği olarak gerçekten çok iyi bir iş çıkarmış. Keşke performansı da kokusu kadar iyi olsaydı diyorum ve bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.